Arkadaşlar selamlar. Gökhan kardeşimle beraber Bostancı'ya LRF'ye geldik. Var mı abi söylemek istediğin?
Rast gelsin. Umarım bu sefer güzel geçer.
Tam gün batımındayız. Bakalım gece neler olacak. Evet arkadaşlar 0,12 milim lider. Şurada 3 gram bir mafsallı ağırlık var. Şöyle bir 1 metre kadar bedenimiz var. Ucunda da 0,6 gramlık. Normal düz iğne bulamadım. Jiket koydum. Çünkü şu an biraz rüzgar var. Açığa atmak istiyorum. Daha gece avı başlamadı. Şurada da bir tane silikonumuz var. Glow'lu. Denemek için bu amaç. Yani gece yine normale döneriz. Çok sollu gidiyor ya. Takıldık mı? 3 gramın ağırlığı mı? Ben başardım yosun almayı. Yani şimdi bu jiketin jiket değil de iğne olması lazım. Arkadaşlar Carolina tarzı sistem hiçbir işe yaramadı. Şu an 1.2 gram. İlk balığı aldık. Kaydı da başlattık. Haydi bakalım. 1.2 gram da yosunları güzel topluyor. İnanılmaz sinek var ya. Geldi geldi. Kalama açtı. Geziyor. Haydi bakalım. Bayağı yakında geldi yani. Ben erim erim diyorum ama. Aldı mı? İstavrit. Taktın mı?
İstavrit değil bu, ne istavrit? Ne lan bu? İstavrit mi?
Normal yemelik istavrit.
Yemelik mi?
Göster abi kameraya bakayım. Takoz mu? 30 santim tutuyorduk. Şimdi düştü. <laughs> 10 santime balıklar. Ha güzel.
Bir tık güzel bak.
Evet evet. Bugünün en iyisi. Bir vuruş oldu ama gene yakında vuruş oldu ya. Biraz indirelim dibe bakalım. Aldık galiba.
Hadi bakalım. Glow'dan al şimdi onu.
Oğlum vuruş var lan. Ama almıyor.
Ne aldık ya? İstavrit mi aldık? İspari mi?
Biraz açtı ama.
Geldi geldi. Çok kafa atıyor bu. İspari mi acaba?
Ya istavrit de deli kafa atıyor, anlamadım.
Ha aynen istavrit. Ha yok, İspari geldi.
Oo, güzel.
Nasıl bu sınırda mı ya?
Yo, iyi gibi.
Alınır mı bu? Ben ama yemeği sevmiyorum bu balığı ya.
Yemeyeceksen alma.
Bu ne yaptı la bu balık bana? Geçen bunu temizledim, berbat oldu.
Kediye versene onu.
Hadi bakalım bir kedi besleyelim.
Duruyor mu ya? Yavru nerede ya? Bak yavru şurada Sertaç ya.
Ha?
O yavruya versene bak tam karşıda.
Hani yavru ya? Şu mu yavru? O yavru mu lan? Gel pis pis. Al. Ha şu. Tamam ona da tutarız. <laughs> Burada 10.30'da başladı ya. Çok komik ya. Kartal gibi burası da. 10.30'a kadar depresyona soktu bizi. Bostancı'da Orkinos. Hoppa. Baba baba deliye bak, deliye bak. Bak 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 bak. Kardeşim oltanın ucuna iğne taktın mı sen? Tam kamerayı kapatıp kaldıracaktım. Tamam bugün çekim yapmayayım diyordum. Ama ayın tam büyük adanın üstüne gelme planım işe yaradı.
Evet, senin dediğin konuma gelmesi şey oldu.
Gel bakalım. Ya kalama sesini özledim. Bu florokarbondan da bir şey anlaşılmıyor ya.
Sarıyı değiştirsen mi ya? Beyaza mı geliyor bak? Beyaza mı döndü?
Şimdi ben 0.12 40 santim yapıyordum lideri. Geçen gün ipim suya batmıyordu. Dedim ki sarayım sarabildiğim kadar. 15-20 metre tam gövde gibi. Güzel oldu, güzel batıyor ama hissiyat azaldı. Yani ve kalama durumu biraz azaldı esneme yaptığı için.
Bayağı da açık kalama ama İspari bile kalamayı tam şey yapmadı. Oo, çek birader çek. Sessiz sessiz takozu çekiyorsun.
Düşme ağzına sıçarım.
Arkada çete geliyor sana. Takozu alınca sigara mı yaktın? İsparimi aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne yaptık? 0,6 gram denedik. 0,8 denedik. 1,2 denedik. Şimdi tekrar 0,8'deyiz. Beyaz silikon denedik. İşte limon denedik. Pembe beyaz denedik. 1,2'ye geçtikten sonra gramajda balık almaya başladık. Rüzgar iyice sıfırlandı. Deniz duruldu. 0,8'e geçtim. Fena işler olmuyor. Çok iyi mesafeye gitti. Şöyle derinden bir şey alacağız mı bakalım. Demin sağlam bir şey bastı, bıraktı. Çekmiş silikon aşağı. Aldık. Ne aldık?
Hangi karakola gitti?
Ah, düştü burada. Tamam işte ya. Şeyle birleşince benim evdekilerle tavalık çıktı.
14-15 tane var.
İki kişi 14-15 ha. Aldık mı? Bıdık. Bu ne lan? Bu çok ufakmış ya.